Çok kıymetli seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcım Tolga Akalın Bey, çok kıymetli Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi ve Tekirdağ Milletvekilimiz, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk.
Çok kıymetli Merkez İlçe Başkanım, il başkan yardımcılarım, ilçe başkanlarım, belde başkanlarım, Seçim İşleri Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu seçime hazırlık programına tekraren hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bildiğiniz üzere bundan yaklaşık bir ay önce de çok kıymetli teşkilat başkanımız, yine genel başkan yardımcımız Ünzile Hanım ve yedi milletvekilimiz ve güç üyemiz şehrimize bir ziyarette bulunmuştu. Gerçekten miting havasında Yenikent beldemizde mevcut iktidar partisinden istifa ederek partimize katılım sağlayan yüz kırk yedi tane birbirinden değerli kardeşimiz İYİ Parti ailesine katıldı. Ben tekraren burada huzurlarınızda İYİ Partimize her geçen gün artan teveccühe ve partimize yeni katılan üyelerimize Sayın Genel Başkan Yardımcım ve milletvekilim huzurunda tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinizin de bildiği üzere şu anda sahada çalışan tek parti İYİ Parti. Hem Sayın Genel Başkanımız hem Genel Başkan Yardımcılarımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, G İ K üyelerimiz durdurak bilmeden vatandaşın dert ve sıkıntılarını ilçelerde, beldelerde, teşkilatlarda tek tek ziyaret ederek hem vatandaşların dert ve sıkıntılarını dinliyorlar ve Sayın Genel Başkanımız bu gezilerden sonra da Salı ve Çarşamba günü yapılan grup toplantılarında vatandaşların dert ve sıkıntılarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getiriyor. Ve İYİ Parti ailesi her geçen gün büyüyor. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Çünkü sözün sahibi Sayın Genel Başkan Yardımcımız burada. Ve en son şunu söylemek istiyorum. Cenab-ı Allah nasip kısmet ederse yapılacak olan ilk seçimde İYİ Partimiz Aksaray'da birinci parti olacaktır. Saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'yi de Cumhurbaşkanı yapacağız. Buna canı gönülden inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Türk basınının güzide temsilcileri, göstermiş olduğunuz yüksek hassasiyetten dolayı da, yüksek ilgi ve alakadan dolayı da her birinize iştiraklerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. İYİ Parti Seçim İşleri Başkanlığı olarak Türkiye'de yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde bir baskın erken genel seçim olacağını varsayarak Yetmedi. İYİ Parti'nin, bir varsayımdır bu senaryodur. İYİ Parti'nin bu seçime de tek başına doksan beş bin yedi yüz seksen dört sandıkta, gezici ve cezaevi sandıkları da dahil olmak üzere mutlak sandık hakimiyetini tesis ve temin etmek ve bu suretle de hem mahalli seçimlerde başlamış olduğumuz o sandığa yeniden güveni duyacak seçmenimizin sandığa yeniden güvenini tesis eden büyük yürüyüşü büyük bir ileri bir hamleyle taçlandırmak, hem de tüm Türkiye'nin sandıklarına derinlemesine nüfuz ederek İYİ Parti'nin iktidar yolunda bize düşeni, gereğini ifa etmek üzere yola çıktık. Biz bugün de bu sebeple e, bu güzide şehrimizdeyiz. Burada altını bir daha çizerek söylüyorum. Bu bir seçim varsayımıdır. Biz yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde bir baskın erken genel seçim olacağını varsayıyoruz. Ve partimizin bu seçime tek başına gireceğini varsaymak üzerinden bir sandık teşkilatlanması yolunu seçiyoruz. Hepinizin bildiği üzere İYİ Parti bir siyasi partidir. Bizi herhangi bir politik tekke veya cemaat veya tarikat gibi e, adı siyasi parti olan yapılardan ayıran özelliğimiz, kararlarımızı ittifaklar da dahil olmak üzere günü geldiğinde o zemin, meşru zeminler üzerinde tartışarak ve yetkili kurullarımızla görüşerek veririz. iki bin on sekiz yılında bir baskın erken seçimin mağduru siyasal hareket olarak bildiğiniz üzere Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti, Saadet Partisi ile birlikte bir seçim ittifakı yaptık ve bu ittifakın adını Millet İttifakı olarak taçlandırdık. Yine iki bin on dokuz yılında Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte mahalli seçimlerde bir seçim işbirliği yaptık ve bu seçim işbirliği neticesinde Türkiye'de bu iktidarın değişeceğine ilişkin temel umudu yükselttik. Onunla ilgili sandıklarla ilgili oluşturulan güvensizlik ikliminden nemalanan iktidarın bu iklimini, yarattığı bu iklimi yok etmek suretiyle milletimizin tekrar sandığa güvenmesiyle ilgili önemli bir adım attık. Yani o güne kadar sandıkta hile yapılır, sandıkta oyun çevrilir, bilgisayar programı vardır, gitmeyelim, sandığa gitsek de sonuçlar değişmez diyen insanlar, Millet İttifakı'nın özellikle büyükşehir belediyeleri ve o bölgedeki çok nitelikli sandık hakimiyeti sonucunda sandığa yeniden ilk güveni duymuşlardı. Şimdi bugün yapacağımız işse bizim bu sandığa güveni mutlak noktaya çıkarmak, Türkiye'nin tüm bölgelerinde Bu sandıklara mutlak hakimiyeti tesis etmek. Bir alt başlığı da var bunun, çalışmasını yapıyoruz arkadaşlarla, bir hafta sonra ilan edeceğim. Türkiye'de hem AK Parti'nin hem H D P'nin yüzde altmış ve üzerinde oy aldıkları sandıklarla ilgili de daha özel ve spesifik bir çalışma yapacağız. Oradaki hakimiyeti ve temsilci sayısını arttıran, orayla ilgili gönüllüleri daha fazla o sandıklara yönelten yeni bir çalışma modeli de oluşturacağız. Yani Türkiye şunu bilecek, artık iyiler var. İYİ Parti'nin Türkiye'de siyaset yaptığı dönemde herkes gönül huzuru içerisinde sandığa gidebilecek. Bunu temin etmek üzere e, bir çalışma yapıyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere Türk siyasi tarihinde görülmemiş bir yerli, milli, demokratik bir siyasi hareket sonucunda kurulmuş bir siyasi partiyiz biz. Bakın, bizden önce merkezi siyasi hareketleri ancak darbeciler temin ediyordu. Çünkü onlar bir darbe yapıyordu. Bütün partileri kapatıyorlardı. Sonra yeni bir parti kuruluyordu. Bunun adı da Merkez Parti oluyordu ve bunun üzerinden Türkiye'de siyaset yeniden temin ediliyordu. Onun için de Türkiye'de siyaset e, tarihimizde, siyasi partiler tarihimiz aynı zamanda e, siyasi partilerin mezarlıklarıyla da, e, yani mezarlıklarda kaim bir siyasi partiler tarihimiz de var. Bunu bugüne kadar Cumhuriyet'in çok partili demokratik hayatı döneminde bunu bugüne kadar bu süreci terse çevirebilen tek siyasal hareket İyiler Hareketi'dir. Hatırlayın, biz Türkiye'de son yirmi yıldır kurulmuş olan bir tahterevalli düzeninin dışına çıkıp doğrudan o tarihte e, Milliyetçi Hareket Partisi içerisindeki bir grup inanmış insanın liderliğinde büyük bir siyasal mücadele başlattık. Bu siyasal mücadele neticesinde, o zamanki siyasal Türk milliyetçilerinin başlatmış olduğu bu siyasal mücadele neticesinde Türkiye'de iktidarı değiştirecekken bir karanlık el girdi, hukuk üzerinden bu politik dönemi tasfiye etti. Bir karanlık el girdi. Yetinmedik. Siyasal Türk milliyetçileriyle örgütlü yurtseverler, vatanseverler birleşti. Yeni bir çatı ihdas ettik ve o çatı içerisinde de üç yıldır Türkiye'deki o temel köprüdeki kilit taşı olur ya, denge taşı. O siyasetin denge taşını çektik. Şimdi yeniden Türkiye'de bir iktidar yürüyüşünü başlatan bir siyasal hareketiz. Biz Türkiye'nin makulleriyiz. Bize kadar, İYİ Parti'ye kadar Türkiye'de Türk milletini bölerek Türkiye'yi yönetme stratejisini uygulayan siyasal hareketleri bitireceğiz. Bundan sonra Türk milletini birleştirerek Türkiye'yi yönetecek. Yani Türk milletinin değerleri üzerinden onu ayrıştıran değil, onun ihtiyaçları üzerinden onu teşkilatlandıran yeni bir siyaset dili ve modeliyle Türkiye'de yeni bir iktidar yürüyüşü başlatıyoruz.
Bugün burada iyilerin iktidar hareketinin şafağında olduğumuz için bunun alt nüfuz alanını, yani doğru teşkilatlanmasının en temel birimi olan o sandık teşkilatlanmasını temin etmek için arkadaşlarımızla e, bir çalışma yapacağız. Bakın, öyle bir siyasal harekettir ki İYİ Parti hareketi, temel siyaset Türkiye'de seçmene üç şey vaat etmek zorundadır. Gazeteci arkadaşlarımız burada. Bu tatil defalar siyasetçi karşılıyorsunuz, dinliyorsunuz. Siyaset, merkez siyaset Türkiye'de seçmene güvenlik vaat etmek zorundadır. Özgürlük ve demokrasi vaat etmek zorundadır ve refah vaat etmek zorundadır kavramsal olarak. İYİ Parti'nin kuruluş umdelerine bakın şimdi. İYİ Parti kendisini nasıl tanımlıyor? Milliyetçi, demokrat, kalkınmacı. Milliyetçiliğimiz güvenlik alanına hitap ediyor seçmenin. Demokratlığımız özgürlük ve hukuk alanına ihtiyacına seçmenin ee, isabet ediyor. Kalkınmacılığımız da seçmenin refah beklentisine, refah alanına isabet ediyor. Fakat bakın şimdi bu kavramları bir kere daha dokunarak anlatacağım. Bizim milliyetçiliğimiz Cumhuriyet'in kurucu ilkelerini ve kurucu banilerini içselleştirmiş, o kuruluş ilkelerini geliştirme azim ve kararlılığı iste, e, arzulayan, toparlayan bir milliyetçiliktir. Batı tipi eksilten milliyetçilikten daha ziyade bu milliyetçilik toplayan ve toparlayan bir milliyetçiliktir. Ne mutlu Türk'üm diyene veciz Atatürk'ün sözünde kendisini bulduğu gibi. Yine bizim demokratlığımız güvenlik ve hukuk dengesini doğru koruyacak bir temel hukuk reformunu kendi içerisinde barındırır. Kısaca üst başlıkla söyleyeyim. İyilerin iktidarında peygamber postundan kaldırılıp iktidar postuna oturtulmaya çalışılan yargı ve yargı mensupları tekrar buradan alınacak ve o peygamber postuna oturtulacak. Yani adil bir hukuk devleti inşası Türkiye açısından yaşamsal gördüğümüz için İYİ Parti hareketinde bu demokrat e, kültürünü ve demokratlık ilkesini burada derinlemesine nüfuz ettireceğiz. Yine kalkınmacılık, yani seçmenin refah alanına hitap ettiğimiz kalkınmacılık, refah beklentisine hitap ettiğimiz kalkınmacılık da sosyal devlet ilkesini de kendi içerisinde barındıran o vahşi kapitalizmin ötesinde e, sosyal devlet ve kamu müdahalesini de ekonomiye e, zorunlu noktalarda kabul eden ve e, uygulayacak bir ekonomik modeldir. Dolayısıyla bu Türkiye'nin makul aklını, bu Türkiye'nin makul yürüyüşünü e, burada Allah nasip ederse iktidarla taçlandıracağız. Bazen e, tabii medya şeyi seviyor.
Tek başımıza giriyoruz diye e, dün birkaç yerde konuş, Çorum'da yaptığımız konuşmadan biraz öyle alt başlıklar çıkarmışlar. Ben altını çizerek bir daha söyledim. Ne zaman nasıl gireceğimizi Cumhuriyet Halk Partisi'yle çok derece, son derecede saygın bir mahalli seçimlerden kaynaklanan bir işbirliğimiz var ve bu işbirliğimiz de devam ediyor. Belediyeler uhdesinde bir işbirliğimiz de devam ediyor. Ancak yeni dönemde seçimin olduğu dönemde elbette yetkili kurullar seçime ne biçimde ve ne usulde gireceğimiz konusunda bizim kendi tartışmalarımız neticesinde ortaya çıkacaktır. Çünkü diyorum ki doğrudan bir Türk kadınının, bir Türk anasının liderliğinde onun arzu ettiği şekilde eşitler arasında kendisinin birinci olduğu bir istişareyle parti yönetim modeli var bizde. Onun için dedim ki bizi adı siyasi parti ama kendi politik tekke veya tarikat gibi davranış gerçekleştiren, gece liderinin gördüğü rüyayla sabah politik tavır alan e, siyasi hareketlerle karıştırmamak <laughs> gerekiyor. İYİ Parti Türkiye'de gerçek anlamda partileşme sürecini ikmal etmeye çalışan, hatta bunun son dönemde kamuoyuna yansıyan bazı sıkıntılarını da yaşayan bir siyasi hareket. Ama bunda da kararlıyız. Dolayısıyla o kurumsal kültürün gerektiği e, kararları da günü geldiğinde alacağız. E, seçime hangi usul ve yöntemlerle girileceği konusunda değerli arkadaşlar. Ben her birinize iştirakinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum.